This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.
Teşekkürler. Metin abi bugün yayına gelip rüzgar yapacaktın.
Abi sence kaç olmalı?
Bence mi?
Evet.
Baba gönüller bir olsun be. Biz yokluğu da gördük, açlığı da gördük. Para bizim için amaç değil.
Ya abi, Yeter yeter.
Ya,
Tamam, cevap ver tamam abi hadi.
Para bizim için amaç değil, araçtır oğlum.
Sen.
Ne, drama, ne draması oğlum ben?
<laughs> Ya, tamam abi sen fiyat ver işte.
Ne draması
Ben bir erkeğin aylık geliri ne kadar olmalı diye bir soru mantıklı bulmuyorum.
ya.
Bir eve giren parayı sorusunu mantıklı buluyorum. Bir eve şu anda minimum yaşayabilmek için eve beş bin lira girmeli İstanbul'da.
Ya nasıl yaşayacaksın İstanbul'da beş bin lira?
Bence İstanbul'da beş az abi ya.
Ya tamam.
Ev, ev kirası kaç para oğlum?
Orospu çocuğu benim evimde oturma sen de.
Lan salak, senin evinden bahsetmiyorum ki. Normal bir ev ne kadar?
Esenyurt'ta bir buçuk liraya üç artı birde oturursun.
Esenyurt'ta ölme garantili ama.
Sikim senin yaşadığın yer ölme garantili asıl amına koyayım.
Ne alakası var abi? Kemerburgaz'da oturuyorum ben. İnsan yok burada.
E tamam işte. Ayı iner amına koyayım.
Haklı olan kişi zaten orada. Senin gibi mallar kalmış amına koyayım.
Dur oğlum tamam öyle deme. Kemerburgazlılar götünü siker vallahi Batu. Neyse izleyelim bakalım.
Salak.
Bir erkeğin geliri Türkiye şartlarında minimum ne kadar olmalı?
En az bin beş yüz, iki bin.
Günlük mü?
Sen ne yapıyorsun be abi?
Günlükten bahsediyordur bu aynen.
Abla bir şey söyle, dövmeleri yaptıramazsın o paraya.
Yetiyor hayatım. Evli bir erkek demiyorum, bekar bir erkek iki bin yeterli.
Çadırda yaşarsa evet bence de yeter.
iki bin yeterli. Yeter. Evli, ev kiraları falan yani.
Tamam da bekar adam nerede yaşayacak abi?
Az bir beş bin.
sekiz bin T L olmalı. Çünkü ihtiyaçlar var. Benim harcamalarım var.
Sen niye çalışmıyorsun peki o zaman?
Tövbe estağfurullah.
Bak, En sinir olduğum şeyler.
Oh.
Yemeği seviyor abi, para yemeği.
Benim harcamalarım zaten dört beş bin T L'ye geçiyor. Ona da üç bin T L kalsa yeter de artar diye düşünüyorum. sekiz bin T L olmalı.
Bir erkeğin minimum Türkiye şartlarındaki geliri ne kadar olmalı arkadaşlar?
iki bin beş yüz üç bin. Aynen. Minimum dedik ama.
Ha, o zaman, bir beş bin olması lazım.
o zaman beş bin iyi.
evet, Bir beş bin kurtarır ama tabii altı da kurtarır.
Bence de abi yaşamak için beş bin lira yeter ya.
Abi bir şey fark ettim de.
He.
Video eski bir video.
Evet. Ne kadar eski?
iki bin on dokuzdan bahsediyoruz.
Ha, iki bin on dokuzda evet.
Belki on.
Evet.
Bilemedik.
Ama sen çok abarttın.
Niye eski video atıyorsunuz o zaman amına koyayım?
Ya hani Türkiye civarında on nerede kazanabilir ki on bin? Ama Türkiye'de yaşıyoruz.
Şu an vazgeçtim resmen.
Türkiye'de yaşıyoruz. Onun bir altını çizelim yani. on bin lira çok zor şartta kazanırsın.
İşte Türkiye şartlarında bir erkek minimum ne kadar Kazanmalı efendim?
O zaman çarpı iki diyelim abi.
Evet ha, onu diye üç bin olabilir.
Aylık üç buçuk kazanmalı. Eşi de çalışıyorsa. Eşi çalışmıyorsa beş bin. yedi bin, evi de kira değilse tabii ki. Çocuk o sekiz bin, dokuz bin o. Ancak.
Rahat edebilmesi için dört bin lira gelirinin olması lazım.
on bin.
Ee, çünkü
Çünkü
Çünkü B T S konserine gideceğiz.
Evet. Çünkü bence bunun bir sınırı yok yani. on binden aşağı olmasın bence de yani. Çünkü kadınların ihtiyaçları bitmez hiçbir şey.
Ya abi bak çok sinir oluyorum. Daha küçükken bunlara bunu empoze etmişler.
Evet. Aslında şey e, kadınlar da erkekler de aynı eşit kazanmalı bence de. Yani erkekler fazla kazanmamalı. Ya
Buyurun efendim.
Kedi satlık alır mısınız?
En az beş bin.
Yeter kanka. iki bin yeter.
Duyar kasıldı.
Neden iki bin yetmez?
Yani her şey çok pahalı bu devirde.
Sevsin yeter ya, bir eviniz olsun yeter.
iki bin on dokuzda bedavaydı lan her şey.
Ben böyle yalan bunlara inanmıyorum.
Ulan bir iki bin yirmi bir
Geç bunları.
İnsan olsun yeter.
Fark etmez yani. Buna mı önem verecekler?
iki yüz bin.
Alır mısın sen iki yüz bin?
Aa, kanka yapma yapma yapma. Manyak mısın oğlum, deme öyle şey.
sekiz milyar.
Şakasına söyledim ben.
Tamam işte. Amcık dinlemez şaka bak amına. İyi yayınlar Ataberk, sana çete Discord tayfaya ve kıymetli moderatörlerimize selamlar, seviliyorsunuz demiş. Teşekkürler Özlem, sen de seviliyorsun.
Yani beş bin olmalı. Zaten şu anki ev kiralarımız olmuş bir milyar. Yani ne bileyim. Yani ev kiramız, elektriğimiz, suyumuz derken beş bin iyi bence.
Yani dört en az. beş bin.
Vallahi ben pek para, paraya takmıyorum ama.
Ha işte eski toprak baba. Eski toprak işte.
Ailesini geçindirecek kadar olsun yeter.
Bence en azından bir iki bin euro olması lazım. Asgari ücret.
Hoş geldin. Hoş geldin baba.
abi, Bir saniye abi.
Ne?
iki bin euro o zamanlar altı liraydı euro.
Ya tamam işte eski video. Bir daha da niye eski video atıyorsun İbni Batuhan?
Abi konusu güzeldi o yüzden.
Ya sikeyim öyle konuyu amına koyayım. Ne alakası var ya? Sana bu videoyu armağan ediyorum.